Ama bak e, şeytandan Allah'a sığınırım. Ayetin siyak sibakından anlaşılıyor. Müddessir suresinin. E, yirmi beşinci ayet bu bir beşer sözünden başkası değildir diyor. E, yani bir adam Kur'an inceliyor, o sapkın, hasta bir insan. Beşer sözüdür diyor. Kur'an Allah'ın hükmü değildir diyor. Haşa. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah diyor ki onu ben cehenneme sürükleyip atacağım. Cehennem, e, bak sakar nedir sen bilir misin? Ne alıkoyar ne bırakır, beşere delicesine susamıştır. Zaten buradan anlaşılıyor, beşere delicesine susamıştır. Cehennem yani. Üzerinde on dokuz vardır. Biz o ateşin koruyacağını meleklerin başkası kılmadık zaten. Çok açık anlatılıyor yani. Sakar isim verebilir Cenab-ı Allah. Mesela esfeli safilin diyor. Yani cehennem derecesi için, derinlikleri için.
Hutame diyor.
Efendim?
Hutame diyor, hutame.
Evet, tabii tabii. Ama bütün bunlara rağmen, Allah yani bu kadar tehdit etmesine rağmen insanların yüzde doksan dokuzu Allah'la ilgilenmiyor. Dinle ilgilenmiyor. Yani çok garip bir varlık insan. Onun için Allah diyor zalim ve cahildir ve nankördür diyor. Melekler hayret ediyorlar. Cenab-ı Allah'a soruyorlar, sen niçin böyle bir varlık yaratıyorsun yani insanları öldürecek. Biz sana zaten ibadet ediyoruz diyorlar. Seni seviyoruz. Allah siz bilmezsiniz ben bilirim diyor. Çünkü gayba iman ederek hareket ediyor. Yani çok önemli bir şey o. Yani Allah için o çünkü saf sevgi olmuş oluyor. Yani kusursuz bir sevgi oluyor. Öbüründe mecbur oluyor.